Good afternoon.
Takvimler 21 Aralık 2016'yı gösterdiğinde Moskova'da Türkiye ve Rusya'nın yanında İran'da vardı.
Statement today, our three countries.
Fakat Suriye'de çözüme yönelik başlatılan ateşkes sonrası ilk ihlali de İran'ın desteklediği terörist gruplar yaptı. İran yönetimi bugün tarihi Astana zirvesi öncesi elini her geçen gün zayıflatıyor. Rusya ile İran arasındaki bağ kopuyor. Bölgede Şii Hilali projesini oluşturmak için katil Esed saflarında 2012 yılından beri savaşan İran rejimi, Astana görüşmeleri öncesi gerçek niyetini ortaya koymaya başladı. Rusya'nın güçlü merkezi hükümet isteğine karşı Hamaney yönetimi bölgede izole bir Şii hattı oluşturmak istiyor. Suriye'yi Şii ve Sünni olarak bölmek isteyen İran'a karşı en büyük duruşu Rusya Devlet Başkanı Putin sergiliyor.
Interests, security, the security of our citizens.
İran'ın gerçek niyetini anlayan Rusya, Suriye'de doğal müttefikine karşı ardı ardına hamleler yapmaya başladı. İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif geçtiğimiz günlerde Astana zirvesinde ABD'nin masada olmamasını ifade ederek Rusya'ya çağrıda bulunmuştu.
The war in Syria.
Rusya ise İran'ın bu teklifini reddederek ABD'nin yeni Trump yönetimini Astana'ya davet etti. İran'la Rusya arasında artan gerginlik, İran'ın devlet kontrolünde olan resmi haber ajanslarına da yansımaya başladı. Son günlerde İran basını Suriye'de bölge ülkeleri olarak hareket edilmesi gerektiğini, Rusya ile belli konular harici görüşülmemesi gerektiğini yazıyor. Fırat Kalkanı İran'ı rahatsız ediyor. İran'ın Suriye konusunda bir başka rahatsızlık noktasını ise Fırat Kalkanı operasyonu oluşturuyor. Hatırlanacağı üzere 24 Kasım'da Türk askerine yönelik havadan gerçekleştirilen saldırıda Suriye ordusuna İran'a ait bir insansız hava aracı tarafından yardım edildiği iddiası da gündemdeydi. İran PYD ile görüşüyor. Türkiye açısından da İran'a terör örgütü PYD konusunda güvensizlik bulunuyor. İran, Moskova görüşmelerinde Suriye'nin toprak bütünlüğünden yana olduğunu beyan etmişti. Fakat arka planda terör örgütü PYD ile görüşmeler yaptığı ortaya çıkmıştı.
Li ser rûmeta xwe şoreşgerî. Ser rûmeta xwe şoreşgerî. Û şerefa xwe.
Tüm bunlar göz önüne alındığında Rusya ve Türkiye'nin bölgenin geleceğinde mutabakata vardığı düşünülürken İran'ın Suriye coğrafyasında devre dışı kalacağı gözüküyor.